Futbol dünyasında büyük transfer dönemleri her zaman heyecan verici olur ve iki bin yirmi dört yazı da bu açıdan oldukça hareketli geçti. Avrupa'nın beş büyük ligi, Süper Lig ve Suudi Arabistan Pro Ligi yeni yıldızlarla dolup taşarken kulüpler kadrolarını güçlendirmek için önemli hamleler yaptı. Bu videoda bu sezonun en pahalı beş transferlerini ve bu oyuncuların takımlarına nasıl bir katkı sağlayacaklarını inceleyeceğiz. Hangi oyuncular büyük bir etki yaratacak ve hangi takımlar transferlerle güçlendi? Gelin birlikte keşfedelim. Süper Lig'le başlıyoruz. Bir sırada En-Nesyri var. En-Nesyri, Sevilla'da özellikle Avrupa maçlarında kendini kanıtlamış bir golcü. Süper Lig'de Fenerbahçe için çok önemli bir hücum gücü olacaktır. Fenerbahçe'nin hücum hattında önemli bir rol oynayacak ve muhtemelen çift haneli gol sayılarına ulaşacaktır. Avrupa maçlarında da fark yaratabilir. İki sırada Gabriel Sara var. Norwich'te dikkat çeken performansı Galatasaray için orta sahada kreatif bir güç olacağının sinyallerini veriyor. Özellikle oyun kurma becerisiyle takımın hücum etkinliğini artırabilir. Süper Lig'deki teknik kapasitesi yüksek orta sahalardan biri olacak. Gol ve asist katkısıyla öne çıkmasını bekliyorum. Üçüncü sırada Al Musrati var. Geçen sezon kiralık olarak Beşiktaş'ta sergilediği performans bonservisinin alınmasında etkili oldu. Orta sahada sertliği ve pas yeteneğiyle tanınıyor. Beşiktaş'ın orta sahasına sertlik ve denge getirecek, kritik maçlarda oyunu kontrol etme görevini üstlenecektir. Dördüncü sırada Elias Jelert var. Kopenhag'da gösterdiği potansiyel Galatasaray'ın savunma hattına dinamizm katabilir. Sağ bek olarak modern bir bek profiline sahip, savunmadaki istikrarı ve hücuma verdiği destekle takımın vazgeçilmezlerinden biri olabilir. Özellikle Avrupa'da deneyim kazanması Galatasaray için önemli olacak. Beşinci sırada Çağlar Söyüncü var. Atletico Madrid'den transfer edilen Çağlar, savunmada büyük bir tecrübe ve kalite getiriyor. Fenerbahçe savunmasının lideri olacaktır. Bundesliga'da bu sezonun en pahalı transferleriyle devam ediyoruz. Almanya'nın dev kulüpleri kadrolarını güçlendirmek için büyük harcamalar yaptılar. Bir sırada Olise var. Olise, Crystal Palace'ta sergilediği hücum gücüyle dikkat çekti. Bayern Münih, genç yıldızı kadrosuna katarak kanatlarına derinlik kazandırdı. Bayern'de hücum çeşitliliğini artıracak ve özellikle asistleriyle öne çıkacaktır. Avrupa'da da parlaması muhtemel. İki sırada Palhinha var. Palhinha Fulham'da gösterdiği performansla Avrupa'nın en iyi orta sahalarından biri oldu. Geç parladığını düşünüyorum, Bayern'de iş yapabilir. Takımın denge unsuru olacaktır. üç sırada Maximilian Beier var. Beier, Hoffenheim'da potansiyelini gösterdi ve şimdi Dortmund'da kendini ispatlama fırsatı bulacak. Genç ve enerjik bir forvet. Dortmund'da önemli bir rotasyon oyuncusu olacak ve sezon ilerledikçe formunu bulup takımın önemli gol silahlarından biri haline gelebilir. dört sırada Deniz Undav var. Geçen sezon Stuttgart'ta kiralık olarak başarılı bir dönem geçiren Undav, bonservisiyle birlikte kadroya dahil edildi. Takıma zaten alışık olması büyük avantaj. Bundesliga'da gol yollarında etkili olacak ve Stuttgart'ın hücum gücünü artıracak. Bu sezon kendisini ispatlaması için büyük bir fırsat. beş sırada Hiroki Ito var. I T O, Stuttgart'ta savunmada gösterdiği istikrarla dikkat çekti. Bayern Münih, onunla defans hattına derinlik katmayı hedefliyor.
Bayern'de rekabetçi bir ortamda forma giyecek, rotasyon oyuncusu olarak önemli katkılar yapabilir ve zamanla ilk on birin değişmez isimlerinden biri olabilir. Şimdi İtalya'ya, Serie A'nın en pahalı transferlerine bakıyoruz. Birinci sırada Douglas Luiz var. Aston Villa'da özellikle orta sahada dinamizmiyle öne çıkan Douglas Luiz, Juventus'un orta sahasına önemli bir katkı sağlayacak. Juventus'un oyun kurulumunda kilit rol oynayacak, hem savunma hem de hücumda dengeyi sağlayacak. Serie A'da fark yaratması bekleniyor. İkinci sırada Alessandro Buongiorno var. Torino'da savunmada gösterdiği istikrar ve Euro iki bin yirmi dörtte İtalya'nın savunmasındaki performansı Napoli'nin dikkatini çekti. Savunmada güven veren bir oyuncu, Napoli savunmasının liderlerinden biri olacak ve Serie A'da Napoli'nin şampiyonluk mücadelesine katkı sağlayacak. Avrupa'da da adından söz ettirebilir. üç sırada Artem Dovbyk var. Girona'da La Liga gol kralı olması Roma'ya transferinde etkili oldu. Gol yollarında etkili bir oyuncu Roma'nın hücum hattında kilit rol oynayacak, Serie A'da da golcülüğünü kanıtlayacaktır. Taraftarların büyük beklentisi var. dört sırada Davide Frattesi var. Geçen sezon Inter'de kiralık olarak gösterdiği performansla bonservisi alındı. Orta sahada iki yönlü oynayabilen nadir oyunculardan biri. Inter'in orta sahasında kritik bir oyuncu olacak. Özellikle büyük maçlarda sahne alması bekleniyor. beş sırada Neres var. Benfica'da kanatlarda hızı ve birebirdeki yeteneğiyle dikkat çeken Neres, Napoli hücumda geniş seçenekler sunacak. Napoli'nin hücum hattında önemli bir yer edinecek. Gol ve asist katkılarıyla öne çıkacaktır. Avrupa maçlarında da fark yaratabilir. Şimdi rotamızı Fransa'ya çeviriyoruz. Lig birde bu sezonun en pahalı transferleriyle birlikteyiz. Birinci sırada Joao Neves var. Benfica'da genç yaşına rağmen gösterdiği olgun performans Paris'in dikkatini çekti. Orta sahada büyük bir potansiyele sahip. Paris Saint-Germain'in orta sahasında hemen fark yaratması bekleniyor. Hem defansif hem de ofansif katkılarıyla takımın yeni dinamosu olabilir. İkinci sırada Desire Doué var. Rennes'te parlayan genç yıldız Paris'te büyük bir adım attı. Hücum hattına çok yönlülük kazandırabilir. Paris'in hücum çeşitliliğini artıracak ve Lig birde iz bırakan bir performans sergileyecektir. Genç yaşına rağmen önemli sorumluluklar alabilir. Üçüncü sırada Willian Pacho var. Frankfurt'ta savunmada istikrarıyla öne çıkan Pacho, Paris savunmasına sağlamlık katacak. Paris'te savunmanın vazgeçilmezlerinden biri olabilir. Fiziksel gücü ve hava toplarındaki üstünlüğüyle dikkat çekecek. Dördüncü sırada Niakate var. Nottingham'dan transfer edilen Niakate, Lyon savunmasını güçlendirmek için önemli bir hamle. Premier Lig tecrübesi avantaj sağlayacak. Lyon'un savunmasında lider rolü üstlenecek ve takımın savunma hattını toparlayacaktır. Lig birde kendini kanıtlaması bekleniyor. Beşinci sırada Ernest Nuamah var. Geçen sezon kiralık oynadığı Lyon'da beğeni toplayan Nuamah, bonservisiyle birlikte kadroya katıldı. Hücumda hızı ve çevikliğiyle dikkat çekiyor.
Lyon hücum hattında önemli bir yer edinecek ve hızıyla rakip savunmaları zorlayacak. Golleri ve asistleriyle öne çıkması muhtemel. Sırada Premier Lig var. İngiltere'de futbol kulüpleri kadrolarını güçlendirmek için büyük paralar harcadı. Tottenham'dan Chelsea'ye, Aston Villa'dan Manchester United'a kadar birçok kulüp dev isimleri kadrosuna kattı. Peki, bu transferler sahada neler yapacak? Gelin birlikte değerlendirelim. Birinci sırada Dominic Solanke var. Bournemouth'ta gösterdiği golcülük Tottenham'ın ilgisini çekti. Özellikle güçlü fiziği ve bitiriciliğiyle dikkat çekiyor. Tottenham'da forvet hattına derinlik kazandıracak ve Premier Lig'de önemli bir gol tehdidi olacaktır. Kane sonrası yeni gol umudu olabilir. İki sırada Leny Yoro var. Lille'de genç yaşına rağmen savunmada gösterdiği olgunluk onu Manchester United'da taşıdı. Geleceğin yıldız adaylarından biri United'ın savunmasında forma şansı bulacak ve hızla gelişmesi bekleniyor. Premier Lig'de tecrübe kazanarak takımın önemli isimlerinden biri olabilir. Üçüncü sırada Pedro Neto var. Wolves'te kanatlarda sergilediği performansla dikkat çeken Neto, Chelsea'nin hücum gücüne güç katacak. Hızı ve dribling yeteneğiyle öne çıkıyor. Chelsea'de kanatlarda direkt olarak etki yapacak, hem asist hem de gol katkısı sağlaması bekleniyor. Ligin en tehlikeli kanat oyuncularından biri olabilir. dört sırada Amadou Onana var. Everton'da orta sahada gösterdiği fiziksel güç ve Euro iki bin yirmi dörtte Belçika milli takımında sergilediği performans Onana'yı Aston Villa'ya getirdi. Villa'nın orta sahasında kilit bir rol oynayacak. Hem savunmada hem de hücumda etkili olacak, Premier Lig'de dikkat çeken bir performans sergileyecek. beş sırada Joao Felix var. İki sezon önce Atletico Madrid'den Chelsea'ye kiralanmıştı ve bu sezon bonservisiyle birlikte Chelsea'ye katıldı. Yaratıcılığı ve oyun zekasıyla biliniyor. Chelsea hücumunda fark yaratması bekleniyor. Oyun kurucu rolünde büyük bir etki yapabilir ve Premier Lig'deki performansıyla adından söz ettirebilir. Şimdi de İspanya'ya gidiyoruz. Atletico Madrid, Barcelona ve Real Madrid gibi devler önemli isimleri kadrolarına katarken İspanyol futbolu yeni yıldızlara ev sahipliği yapacak. Bu transferlerin sahada nasıl bir etki yaratacağını merak ediyoruz. Hari, Detelaere, inelim. Bir sırada Julian Alvarez var. Manchester City'de gösterdiği etkileyici performansa dikkat çeken Alvarez, Atletico Madrid'in hücum hattına büyük katkı sağlayacak. Hızı, golcülüğü ve çok yönlülüğüyle tanınıyor. Atletico'nun hücum gücünü ciddi şekilde artıracak. La Liga'da önemli bir gol tehdidi olarak kendini gösterecektir ve takımın en önemli isimlerinden biri olabilir. İkinci sırada Dani Olmo var. Leipzig'den Barcelona'ya geçen Olmo, Euro iki bin yirmi dörtte İspanya milli takımıyla gösterdiği performansla göz doldurdu. Orta saha ve kanatlarda oynayabilen çok yönlü bir oyuncu, Barcelona'da yaratıcı orta saha rolünde önemli bir isim olacak. Hem asist hem de gol katkısıyla takıma büyük fayda sağlayabilir. Üçüncü sırada genç yetenek Endrick var.
Palmeiras'tan transfer edilen genç yıldız, Real Madrid'in geleceği olarak görülüyor. Yaşı küçük olmasına rağmen büyük bir potansiyele sahip. İlk yıllarında adaptasyon süreci geçirebilir, ancak gelecekte La Liga'nın yıldızlarından biri olması bekleniyor. Real Madrid için uzun vadeli bir yatırım. dört sırada Gallagher var. Chelsea'den Atletico Madrid'e transfer olan Gallagher, orta sahada yüksek enerjisi ve top kazanma yetenekleriyle biliniyor. Atletico'nun orta sahasında önemli bir görev üstlenecek. Hem savunmada hem de hücumda katkı sağlaması bekleniyor, takımın önemli oyuncularından biri olabilir. beş sırada Robin Le Normand var. Real Sociedad'dan transfer edilen Le Normand, Atletico savunmasına derinlik ve istikrar kazandıracak. Zaten Euro iki bin yirmi dörtte müthiş performans sergiledi ve La Liga tecrübesi büyük avantaj sağlayacak. Atletico'nun savunma hattında sağlam bir duruş sergilemesi bekleniyor. Savunma liderlerinden biri haline gelebilir. Şimdi ise Suudi Arabistan Pro Ligi'ne gidiyoruz. Suudi Arabistan Pro Ligi bu sezon büyük transferlerle dikkat çekiyor. Avrupa'nın ve Güney Amerika'nın önemli futbolcuları yeni meydan okumalar için Orta Doğu'ya transfer oldu. Bu transferler ligin kalitesini ve rekabetini artıracak. Gelin bu transferlerin detaylarına bakalım. Birinci sırada Musa Diaby var. Aston Villa'dan transfer edilen Diaby, Avrupa'da hız ve dribling yetenekleriyle tanınan bir kanat oyuncusuydu. Al Ittihad'ın hücum hattına büyük katkı sağlayacak, Suudi Arabistan Pro Ligi'nde fark yaratacak ve ligin en etkili hücum oyuncularından biri olması bekleniyor. Gol ve asist katkısı yüksek olabilir. İki sırada João Cancelo var. Joao Cancelo, Al Hilal'e transferiyle Suudi Arabistan Pro Ligi'ne büyük bir kalite katacak. Hem sağ bek hem de sol bekte oynayabilen çok yönlü bir oyuncu olarak Cancelo'nun hücum katkıları ve defansif yetenekleri takıma büyük bir güç sağlayacak. Hızı, teknik becerisi ve hücuma verdiği destekle Al Hilal'in oyununu genişletecek ve takımın taktiksel esnekliğini artıracak. Bu transfer, Al Hilal'in savunmada güvenli, hücumda etkili olmasına yardımcı olacak. Üçüncü sırada Ezequiel Fernandez var. Boca Juniors'tan transfer edilen genç orta saha oyuncusu, teknik kapasitesi ve oyun görüşüyle biliniyor. Al Qadsiah'ın orta sahasına dinamizm katacak, yeni ligde adaptasyon süreci geçirebilir, ancak uzun vadede takımın oyun kurucusu olabilir. Gelişimi yakından izlenmeli. dört sırada kaleci Bento var. Atletico Paranaense'den gelen genç kaleci, refleksler ve oyun kurma yetenekleriyle dikkat çekiyor. Al Nassr'ın kalesinde güven verecek, Suudi Arabistan'da başarılı bir performans sergileyebilir ve ligin en iyi kalecilerinden biri haline gelebilir. beşinci sırada Cameron Puertas var. Saint Gilloise'nin yıldızı ve benim de en sevdiğim futbolculardan birisi olan Puertas, Al Qadsiah'ın hücum hattına büyük katkı sağlayacak.
Çok yönlü bir hücum oyuncusu, hızı ve golcülüğüyle Al Qadsiah'ın en önemli oyuncularından biri olabilir. Ligde dikkat çeken bir kadrosuna kattığı diğer önemli isimler arasında Quinones, Aubameyang, Nacho Fernandez, Nahitan Nandez, Castells ve Gaston Alvarez gibi büyük yıldızlar bulunuyor.
Al-Qadsiah'ın bu sezon performans sergilediği.
Bu sezonun en pahalı transferleriyle ilgili detayları inceledik ve bu oyuncuların takımlarına nasıl katkılar sağlayacağını öğrendik. Futbol dünyası bu yeni transferlerle daha da heyecanlı bir hale geldi. Sizce hangi transfer en büyük etkiyi yaratacak? Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz ve daha fazlasını görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.